Sakarya'dan herkese merhaba. Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere harika bir börek yaptım. Oklavasız, merdanesiz. Gerçekten muhteşem bir börek. Dilerseniz bu tarifi nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Hemen böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine geçelim değerli bacılarım, kardeşlerim. Burada 4,5 su bardağı unum var. Eledim unumu. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı kuru mayamı, 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ekledim. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra hemen ortasına bir bardak suyumu, su bardağı ölçüm 200 milimlik. Malzemelerimi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi ikinci bardağımdan çok az bıraktım. Hamurun kıvamına göre suyumu dökeceğim. Unun kalitesinden, kıvamından farklılık gösterebilir suyun miktarı. Fazla da kullanabilirsiniz. Az da burada önemli olan güzel bir börek yapmak için hamurumuzun kıvamı çok önemli. Şöyle kalan suyumu da ekledim. Hamurumu güzelce yoğuracağım. Hamurumu 6-7 dakika yoğurdum. Şöyle yumuşak bir hamur elde ettim. Kesinlikle hamurunu güzel yoğuracaksınız. Uzun süre yoğuracaksınız. Biraz yumuşak bir hamur olduğu için bu şekilde çırparak yoğurursanız, un miktarı 4,5 ile 5 bardak arası kullanabilirsiniz. Önemli olan her zaman söylediğim gibi hamurunuzun kıvamı. Bak. Şöyle yumuşak bir hamur bak. Ama asla hiçbir yere yapışmıyor. Poğaça hamurundan sert, börek hamurundan yumuşak. Önce 4 parçaya ayırdım. Sonrasında şöyle üçer parçaya ayırıyorum.
Toplamda 12 parçaya ayırıyorum. Şöyle bezeler haline getiriyorum. Küçük mandalina boyutunda. Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşak bir hamur. Kesinlikle bu kıvamı tutturursanız inanın sonuç muhteşem olur. Yapıldığı anda inanın piştiği anda evimde bitiyor bu börek. Gerçekten lezzeti harika. Yapımı çok kolay. Oklava yok, merdane yok. 12 tane şöyle küçük mandalina boyutunda bezelerimi yaptım. Burada bir su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle sıvı yağım var. Şöyle bezelerimizin altını önce tepsimizin altını yağladım. Sonra bezelerimi şöyle yağlayarak tepsimize diziyorum. Tepsimizin üzerini bir poşet yardımıyla kapatacağım. 20 dakika bezelerimi dinlendirmeye bırakıyorum. 20 dakika yeterli gelir. Şöyle bir su bardağı sıvı yağımı üzerine ekledim. Açıklama kısmına ne kadar kullandığımı, malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hemen üzerini bir poşet yardımıyla kapatıyorum. 20 dakika dinlendiriyoruz. Hemen böreğimizi açma işlemine geçelim. Şöyle 20-25 dakika dinlendirdim bezelerimi. Hemen tezgahımı hafifçe yağladım. Tezgahınızı kesinlikle yağlayın. Hamurunuzun üzerine de birazcık yağ alın. Tepsimizdeki yağdan bu yağ yeterli gelecek böreğimize. Az malzemeyle gerçekten harika bir börek. Çayın yanına, iftarımıza, sahurumuza gerçekten harika bir lezzet. Elimden geldiğince az malzemeli, herkesin evinde olan malzemelerle herkesin yapabileceği tarifler vermeye çalışıyorum. Şöyle ara ara yağlayın. Hamurumuz kurur. Oradan yırtılma yapar. Yırtılırsa da hiç önemli değil. Zaten katlayacağımız için iç tarafa gelecek, hiç önemli değil. Önemli olan hamurumuzun ince olması ve çok çabuk yapmamız. İnanın zamanımız değerli. Elimizden geldiğince kolay tarifler yapmaya çalışıyoruz.
Şöyle inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Bakın. Oklavasız, merdanesiz harika bir tarif. Evinizde un, su varsa kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Hemen şöyle hafifçe birazcık daha yağ serpiyorum. Bir de bezelerimi küçük küçük aldım ki bakın bu şekilde katlıyorum. Üst üstüne getiriyorum. Böreğimizi şöyle çekiştireceğim yufkamızı. Bu şekilde uzunlamasına çekiştirin. Ki şekli daha güzel olsun. Enine yapmayın çok fazla. Şöyle hemen kaşar peynirimizden. Ben bugün bu böreği kaşarlı tercih ettim. Kaşar rendeledim. Şöyle bir tabak kaşarımız var. Hemen bir bu tarafa muska şeklinde şöyle böreğimizi şu köşesini bu şekilde kıvırıyorum. Gördüğünüz gibi şekli gerçekten harika. Hemen tepsimize alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime. Hemen diğerini, inanın iftarımıza yapılabilecek kolay bir tarif ve lezzetli bir tarif. Piştiğinde kat kat ayrılan çıtır çıtır harika bir börek, az malzemeyle elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere tarifler vermeye çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin değerli bacılarım, kardeşlerim. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız gerçekten çok sevinirim. En çok nerelerden izleniyorum gerçekten çok merak ediyorum. Sakarya'dan herkese selam gönderiyorum. Şöyle bakın. Yeterince inceldi, görüyorsunuz. İnanın piştiğinde çıtır çıtır, katları belirgin harika bir börek olacak. Hemen şöyle hafifçe tekrardan yağ serpiyorum. Hemen aynı işlemi uyguluyoruz. Bu aşamada bu şekilde çekiştirin.
Şöyle hemen kaşarımızdan serpiyoruz. Bu şekilde üçgen bir şekil veriyoruz. Şöyle kenarını hafifçe içe kıvıralım. Lezzeti kadar sunumunun görüntüsü de çok önemli. En son şöyle yufkamızı da açıyorum. Bir tepsi böreğimiz çayımız oluncaya kadar hazır. Nasıl açıldığını görüyorsunuz hamurumuzun. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Sonucu bana yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Değerli bacılarım, kardeşlerim, öncesinde denemediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Bezelerimiz de küçük küçük olduğu için yufkalarımız da küçük oluyor. Hem etrafa dağınıklık vermiyoruz. Temizlemesi daha pratik oluyor. Elimden geldiğince pratik, herkesin yapabileceği videolar çekmeye çalışıyorum. Şöyle hemen şöyle katladım. Ortada buluşturdum uçlarını. Tekrardan şöyle iyice uzattım. Hemen şöyle son kaşar peynirimizi, dilerseniz farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bugün kaşarlı tercih ettim. Şöyle bakın, bir bu tarafa bir diğer tarafa muska şeklini aldırıyoruz. Bir de diğer tarafa şöyle gördüğünüz gibi bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen üzerine bir tane yumurta sarımız, şöyle bir yemek kaşığı da sütümüz var. Şu kabaran yerlerini hemen patlatmadan fırçamızla çok hassas bir şekilde üzerine sürüyorum. 190 derece fırına önceden ısıttım. Kesinlikle sıcak fırına gönderin. Eğer soğuk fırında pişirirseniz böreklerinizi, börekleriniz kabarmaz, siner. Kesinlikle ısıtın. Önceden ısıttığım sıcak fırınıma böreklerimi gönderiyorum. Eğer dilerseniz üzerine susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Mor haşhaş da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bugün sade tercih ettim.
Hemen 190 derece fırına alt üst ayarda, fanlı ayarda 190 derece fırınımıza böreğimizi gönderiyorum. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Şöyle altı üstü güzelce kızardı, pişti. Görüyorsunuz görüntüyü. Bakın. Çıtır çıtır. Altı üstü çıtır çıtır. Bakın pul pul dökülen. İçerisi yumuşacık. İnanın sıcak. Açamıyorum içerisini ama sizler için şöyle gördüğünüz gibi içerisi pamuk gibi, dışı çıtır çıtır, asla hamurlaşma yok. Sünger gibi kat aralıkları belirgin. Harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Denerseniz sonucu bana da bildirirseniz gerçekten çok sevinirim. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Diğer sayfalarıma da bekliyorum sizleri. Hoşça kalın.